Şeyh Abdurrahman Çelebi Hazretlerinin türbesi, Pirler Parkı'nda Pir İlyas Efendi'nin türbesinin altından geçen asfalt yolun altındaki cami ve halvethanenin içindedir. 1413 yılında Çelebi Sultan Mehmet'in emirlerinden Yakup Paşa tarafından yaptırılmıştır. Bugün cami olarak kullanılan yapı esas olarak bir halveti tekkesidir. Doğu ve batı yandan olmak üzere iki ayrı girişi bulunan yapı mescit, tevhidhane, türbe ve çile hücrelerinden oluşur. Ayrıca caminin batı girişinin batısında Yavuz Sultan Selim dönemi devlet adamlarından Kemal Paşa ve Süleyman Çelebi'nin türbeleri de bulunmaktadır. Caminin kenarlarında halvethane, diğer adı ile çilehaneler bulunmaktadır. Cami içinde sağlı sollu kapılardan çilehanelere geçilmektedir. Çilehanelere açılan kapıların bir insan boyundan kısa olmasının sebebi ise saygıyla eğilerek girilsin ve eğilerek çıkılsın diye tarikatların edep yahu düsturuna uygun olsun diye kapılar küçük ve alçak yapılmıştır. Buralara müritler 40 gün veya şeyhin belirlediği gün sayısı ne kadarsa o kadar girerler ve orada süluklarını tamamlayan müridler şeyhin emriyle oradan çıkarlar ve bu döngü tekkede devam eder dururdu. Abdurrahman Efendi Hazretleri 16. yüzyıl Anadolu erenlerindendir. Erzincan'da doğdu. Doğum tarihi belli değil. Gerekli ilimleri tahsil ettikten sonra Erdebil taraflarına gidip Safiyyüddin Erdebili Hazretlerinin torunlarından Alaaddin Ali Hazretlerine talebe oldu. Onun yanında uzun süre kalıp maddi ve manevi ilimlerde yükseldi. Daha sonra sülûkünü tamamlayıp hilafet aldıktan sonra mürşidi tarafından Anadolu'ya gönderildi.
Amasya'nın batısında bir dağın başına yerleşti. Kimseye davette bulunmadığı halde aşıkları onu tanımakta gecikmeyip etrafı sevenleriyle dolup taştı. Bir sabah müritlerine, "Misafirlerimiz gelecek, yiyecek bir şeyler hazırlayın," buyurdu. Biraz sonra dağdan ceylan sürüleri yanına doğru koştular. Abdurrahman Efendi Hazretleri ceylanlara, "Bizim misafirlerimiz için canını feda eden ileri çıksın," dedi. Ceylanlardan biri fırlayıp ileri atladı. Müritleri o ceylanı tutup kestiler. Misafirler geldi. Hazırlanan ceylan etini müritleriyle birlikte yediler. Diğer bir kerameti ise bir köyün kıyısında bulunan ve köye su ihtiyacını karşılayan kaynak kuruyunca köy halkı Abdurrahman Erzincani Hazretlerine başvurdular. O da pınarın başına gelip dua etti. Asasını suyun aktığı yere değdirdi. Allahu Teala'nın izniyle pınardan altın aktı. Bunun üzerine Allah'ım ben altın istemedim, su istedim.
Diye münacatta bulununca su eskisi gibi akmaya başladı. O günden sonra da pınarın suyu bir daha kesilmedi. Abdurrahman Erzincani Hazretleri 16. asrın sonlarında vefat etti. Yüce Allah sırrını mukaddes ve mübarek kılsın, bizleri de şefaatlerine nail etsin. Amin.
Bir de ben çekeyim ya. Sen çekmesen hiç aklıma gelmiyor.
Ahmet'i
Hı.
Selamun aleyküm. Çilehane. Zikirgah. Buralar çilehaneler. 3 tane kapı. Bu tarafta da 3 tane, 4 tane kapı. Bu kapıların her birinden müritler çilehaneye giriyor. Her birinde karşıda çilehaneler var.
Buradan çilehaneye geçiliyor değil mi?
He. Buradan müritler hiçbir şey görmeden camide namaz kılıp buraya geliyorlar. Çilelerini dolduruyorlar. Şuna bak, o iç içe daha bir sürü çilehane varmış. Karşılıklı dörder tane çilehane. Buralarda müritler işte zikir çekiyor.
Kapıların küçük olmasındaki sır nedir hocam?
Demiş, eğilerek girsin diyor.
Eğilerek girme, saygı.
Evet, buralarda aynı. Buralarda çilehane. Burada şeyh odası. Yani hocaların, şeyhin, büyük evliyanın odası. Bura maalesef kilitli. Buradan da giriş var. Orada da türbe. Şunlar da postlar. Post işin oluyorlar ya. Şeyh Abdurrahman. Kuddisallahü sırrı.